Yeni bir videodan herkese selam arkadaşlar. Bugün New Jersey'deyiz. Inspection yapmak için geldik. Ta Chicago'dan kalktık. Hiç üşenmedik. New Jersey'ye arabamızı inspection'a sokmaya geldik. Neden? Çünkü arabayı New Jersey'de aldığımız için, New Jersey plakalı olduğu için burada muayeneye sokmamız gerekiyordu. Birazdan muayenesini gerçekleştirecekler. Görevli de ters ters bakıyor şu anda. Hayırdır lan, ne çekiyorsunuz birader <laughs> falan dermiş gibi ama evet, şu anda arabamızı götürüyorlar. Inspection'ını yapıp sticker'ımızı takıp bizi gönderecekler Allah'ın izniyle. <laughs> Geçecek galiba ha? Ne diyorsunuz?
Niye geç?
Arkadaşlar geçer mi geçmez mi yorumlarda <laughs> tahmin edin bakalım. Geçer mi geçmez mi? Bence geçer. Ben geçer diyorum. Benim bet geçere yönelik. <laughs> Evet.
Sürpriz olmaz.
Şu an ecel terleri döküyorum. Bence geçecek.
Sağ ol.
Hadi bakalım. Arabamızı aldıktan sonra yeni stickerla birlikte görüşmek üzere. Oğlum bu cam çatlak değil.
Hayırdır ya? Tokatçı mısınız ya?
Emin misin? Ben niye hiç fark etmedim? Beyler cam çatlamış. Cam çatlak değildi abi ya.
Yürümüş ama yürümüş. O kadar yok yani.
Cam çatlak yani.
Pesi verdi.
Cam aynen pes verdi de cam niye çatlak? Böyle bir çatlaklık yoktu yani. Inspection'dan geçtik ama şurada bir çatlak var. Bu çatlağı ben hiç fark etmedim. Yani normalde yoktu diye biliyorum ama artık eleman sticker'ı sökerken falan mı çatlattı, ne oldu? Var mı öyle bir ihtimal sizce?
Sanmıyorum.
Sanmıyorum. Neyse. Adam insaflı çıktı. Inspection'dan geçtik. Çok şükür. Hallettik. Şimdi ufak tefek işlerimiz var. Onları halledeceğiz. Daha sonrasında da Chicago'ya doğru uzun bir yolculuğa çıkacağız. Yolda görüşmek üzere diyelim. Şu işlerimizi halledelim. Alışveriş yapacağız. Vesaire vesaire. Bye. Evet, şu ayakkabıyı almaya karar verdim. Bayağı bayağı hoşuma gitti. Ayakkabıya yakın çekim alıyorum.
On buçuk. Mustafa ile aynı ayakkabı alacağız galiba. Bana ayakkabı alacağız diye gelip
Vallahi ben niye böyle oldu ben de anlamadım.
Oğlum çok üzüldüm lan.
Vallahi
muayeneden sonra burada ufak bir çatlak vardı. Şimdi çatlan
boyutu büyümüş.
çatlak buradan Chicago'ya gitmeye çalışıyor.
Evet, şu anda yemeğimizi yedik. Türk marketine gidiyoruz. Anatolia markete.
İnceden bir alışverişimizi yapacağız. Sonra go.
Yok.
Yola çıkacağız. Bir türlü yola çıkamadık ya. Ben anlamadım bu işten bir şey.
Bugün böyle oluyor.
O, aa, oradan da geçiliyormuş. Puh! Evet, bu, bu vlog arkadaşlar boş yapma vlogu olacak. Boş yapacağız. Eğleneceğiz. İşte yol falan filan. Trip yani.
Bu yeni vlog mu yoksa eski vlogun devamı mı?
Bu yeni vlog.
Ha.
Tabii bu yeni vlog.
Bu ne şimdi?
Evet. <clears throat> Anatolia Market'e geldik. Yes. İyidir gençler. Sizden ne haber gençler? Atalay Bey ile görüşecektik ama.
Mustafa ne yapıyorsun?
Ne yapalım be kral? Aynı devam.
Hi.
Hi.
Muhammed,
Sana benim.
Herkese merhaba arkadaşlar.
how are you doing?
Nasıl gidiyor?
Güzel. Siz ne yapıyorsunuz?
İyi gidiyor.
Yine bayağı bir spor yapıyorum maşallah. Ha.
Yapıyor mu? Bir şeyler yapıyoruz.
E, Muhammed ne yapıyorsun?
Çok şükür abi ya.
Aktifiz yani.
Hayır, şey anlayamadım.
Neyi anlayamadım?
Eyaletten eyalete geziyorum.
Buraya gelmedi ama Muhammed gelmiyor. Niye?
Çünkü <clears throat>
Ben hangi eyaletteyim biliyor musun abi?
He, eyalet farklı değil mi?
Benim arabam şu an Chicago'da park halinde.
Mamiş sürekli bir <clears throat> göç halinde.
Ben ama şey yapacağım yani. Hani Mustafa gelirken neden Muhammed geliyor da daha sonra gelmiyor?
<clears throat> Daha sonra işte gelemiyor. Niye? Çünkü
Burada değilim.
Ama şimdi mazereti kabul ediyorum.
ya çalışıyor ya da benim yönlendirdiğim yerlere gidiyor şu anda.
E, ne yapayım? Keyifler nasıl gidiyor?
Çok şükür çalışıyoruz, ediyoruz. Paramızı kazanıyoruz. Sonra böyle çok şükür.
Memnun musun? Güzel. Para, para kazanmak her zaman insanı memnun ediyor.
Allah'a şükür. O ne lan?
Bunlar kim ya? Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Sorusu olan var mı?
Kapıyı kapatabilir miyiz? Kapıyı
Evet.
E, can sağlığı, sosyal medya
Senden nasıl gidiyor keyifler? <laughs>
sosyal medya üzerine güzel takip ediyor seni.
He.
İyi videolar çekiyorsun.
Güzel gidiyor ha.
Resimler de güzel.
Yapıyoruz bir şeyler değil mi? O kadar şeyin arasında.
Güzel güzel.
Ya.
Sırf şey yapamadık.
Bak ekipmanlarımızı geliştiriyoruz her geçen gün.
Evet. Alamadık.
Motor alacağız işte. Şu an sırada o var da biraz daha böyle hayat düzenine yoluna sokmaya çalışıyoruz.
Geçen sana gönderdiğim motor nasıldı?
Güzel. Mesela bazen kahvaltı yapasım gelmiyor. Şu Ülker'in şeyi yok mu? Çubuklu.
Çubuk krakeri. Ona gelmiyor.
Ha.
Gelecek ama.
Ayda. Bak üzdü şu an bu. Bak, Eteninki güzel değil.
O bizi evet. O bizi aylardır üzüyor. Gelmiyor çünkü. <laughs> Ülke ürünleri e, buradaki Vintage anlaşmasını kesti.
Allah Allah. Niye gelmiyor ya?
Şu an
Ben araba almadım. Araba alayım ben. Yoksa bakarak bir şeyleri satın alamayacağız.
he.
<laughs> Abi mı bir box oluyor?
He, sana kapalı kalsın. Bak ver.
Kapalı kasa ver.
Tamam, ver onu koy.
Ne yapıyorsun ya? Aynen devam.
Dur Mustafa sana bir şey vereyim.
Öyle YouTube videoları falan filan. Hiç abone olmuyorsun ama ha. Ol bence. Eyvallah arkadaşım. Sağ olasın. Görüşmek üzere.
Böyle işte Türk marketi. Önceden burada çalışıyorduk. Yani daha öncesinde zaten burayla alakalı bir video çekmiştim. Türk marketinde tırla geldim falan diye. Evet.
Doya doya ye.
Doya doya ye. Şey gelmedi değil mi, kabak çekirdeği tuzlu?
Açık mı? Paket mi?
Yok, paket.
Şu an yok ya.
Ee, Dolphin.
Pardon, hangi kanalda acaba?
Hangi kanal? Öyle değil o.
Kanal
Öyle sorma. Hangi kanal? Hı, ba- Baran orada bak. Bu nasıl? Hiç denemedim daha önce. Ne farkı var? Fırınlanmış. Hmm. Daha iyi gibi geliyor.
Mustafa iyi ya. Videolarını falan izliyoruz. Böyle keyif verici videolar çekiyorsun.
Diyorsun.
Evet.
Oo. Daha da güzelleri gelecek de işte. Yani çekiyoruz diye demiyorsun değil mi? <laughs>
Gerçekten kaliteli şeyler. Geçen de şey mesela çekmiştiniz.
Şey.
Ee, drone'la böyle arabalar çekiyor ya böyle.
He.
Siz ikiniz duruyorsunuz.
Aynen aynen.
Abi müthiş ya, ben bayıldım.
Onunla daha o şey daha yani basic.
O ilk deneme uçuşları.
Ha, deneme.
Denemeydi bile o.
Deneme.
Bayağı iyiydi ya.
O drone pilotumuz Muhammed Ali Katnik.
Vallahi bayağı iyi.
<laughs> Görmüş olduğunuz bu arabanın içi yüz yetmiş yedi dolar doksan dokuz sent tuttu. Şimdi bunları tüketmeye gidiyoruz. Hadi bakayım.
Kaptensin. Muhammed'le beraber can ciğersiniz.
Eyvallah.
Abi dikkat.
Ayağınıza sağlık, yolunuz açık olsun.
Atalay Reis.
Sağ ol abi.
Sağ olasın.
Her zaman gelin.
Ben geldim.
Otel.
Çaktırma.
Aldığımız yiyecekleri, içecekleri arabaya yerleştirme zamanıdır. Aldığım peynirler falan ana yolmaz.
Tepeleme. Peyniri içeri mi koysak klimalı?
Ee, ben her türlü yerim.
Ya.
Bak. Lohile ya. Dur da oraya ya. Dur. Şu çantayı arkaya koymam. Ya da önde uyurum ya.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada Mustafa'nın Reels videosunun alt yazıları falan var. Onlarla uğraşıyorum. Bir yandan size bir şeyler göster. Ha, yakıtımız bitmek üzere.
Evet, yakıt şu an elli mile range'imiz kalmış ama ve lakin çatlağımız her durup kalkmada daha da büyüyor sanırım.
Yakıt alacağız derken çatlağımız büyüdü. Okula yazdıracağız.
Giderken de giderken de büyüyor. Herhalde Chicago'ya varana kadar öbür cama kadar gider diye düşünüyoruz.
He, oradan buraya kadar varacak artık.
Herhalde muhtemelen öyle bir şey olacak.
Herhalde hayırlısı.
Buradan yağ kutumuzu fullleyeceğiz.
Benzin alacak.
Yağ kutumuzu.
Subway'de varmış. Oba.
Subway var. He he.
Sonra
Arkadaş ne kadar çok şey var ya. Hemen ben şey yapayım kardeşim lan. Reverse my reverse smoke. Bizim sağda mı kalıyordu lan?
Bak şurada ne yazıyor? Sağda diyor bak. Tamam.
Evet sağdaydı, bir an unuttum. O zaman şöyle kafadan geliriz biz de. Biz niye kafadan gelmedik buraya abi?
Niye buraya girmedik abi? Dikkat et.
Ne düştü?
Oha, şişe düştü.
Thank you, thank you.
Mustafa niye tur atıp duruyor bir tane?
Herkesin bir der. Aha, aha tamam. Evet. Ben her zaman elli liralık alıyorum abi. Her zaman bizim fixtir. Dedim ki bak almışız, bitmiş, doldu. Heh, taktık onu oraya. elli liralık yetiyor ya. Bayağı götürüyor beni. Yani yaklaşık bir beş yüz, beş yüz mil.
Bir defa
beş yüz mil ne kadar yapıyor bu? beş yüz mil kaç kilometre?
sekiz yüz kilometre.
Konuş artık. Evet. elli liralık yakıtla sekiz yüz dört kilometre yol yapıyoruz. elli lira. Yani kazanması da kolay. <laughs> Aa, lan tuvalete bak. What the hell?
Ha.
Ben bir tuvalete gitsem mi ya?
Orası sen kardeşim.
Ben bir tuvalete gideyim.
Buldun temporary.
Temporary. Thank you. What the hell bro? Come on man. Where are you? Normalde zaten beş yüz yirmi beş görünüyor. yirmi... Na kaydırdın mami. Kameranı kaydırdın. Ya oğlum kaçıncı kamera la bu? Ha. Dur onu. Bunda mı sıra? Lay lay.
Ya ya.
Evet. Arabayı mamiye verdim. Havanın halini görüyorsunuz.
Karadır bahtım.
Baksana da şu havaya ya. Oğlum sen nasıl bir adamsın?
Direksiyona geçtim, ortada karıştı.
Sen bir şey diyeceğim olmayacak.
Allah'ım ben sen diye.
<laughs> Bu niye ya? Ya Allah aşkına şu havaya bak ya.
Bir de aşırı rüzgar var ha, arabayı çekiyor itiyor.
Tabii. Evet, tekrardan güneşle birlikteyiz.
Evet arkadaşlar, Mami bizi böyle tuhaf tuhaf yollara soktu. Amerika'nın farklı hiçliklerini görmüş olduk sayesinde. Öyle mi?
Şurayı çeker Şurayı çeker misin şurayı?
Öyle mi Mami?
Bu, bu ekrana kim girdi?
Evet.
Bu navigasyona kim girdi?
Kardeşim biz girdik de yani yani şimdi bak böyle bir yolda gidiyoruz.
Ben mi girdim? Ben mi girdim?
Yakıt aldık. Sağa girdik, yakıt aldık. Sonra ne yapacağız?
Bak.
Tekrardan bu yola katılmamız gerekiyor değil mi?
Ben, ben harita ne gösterirse ona giderim kardeşim.
Malik Atmik. Ne demek ona giderim?
Ben doğru yoldan şaşmam.
Doğru yoldan şu an
<laughs> Fena mı oldu kardeşim?
doğru.
Fena mı oldu?
Amerika'nın yeni hiçliklerini keşfediyoruz.
Bir Indiana bir mil kaldı.
Indianapolis. <laughs> Vay arkadaş ya.
beş yüz kırk bir mile'ımız daha var bak.
İşte normalde o beş yüz kırk bir olmayacaktı. dört yüz kırk bir olacaktı.
O kadar da değil.
Tamam beş yüz olacak. Tamam.
beş yüz olacak.
Bir şey yok, bir şey yok. Yerler kuru.
kırk mil ya, kırk mil gezmemiz olsun ya.
Baya böyle çekirdek falan filan böyle. Yeduk yeduk yeduk. Çıkırt çakıt çukut.
Daha işte sıkıntı yolun hız sınırı elli beş mil yani yetmişte yetmiş gidiyorduk.
Çiğdem mi? Çiğdem. Evet işte. Ama şimdi diğer tarafta da trafik vardı şimdi.
<laughs>
Ama herhalde bu kadar yavaş gitmezdik ya.
Doğru doğru. Muhtemelen.
Birbirini desteklediği gibi bir şey. Biraz tuhaf oldu. Farklı yerler oldu.
Bak işte görüyoruz.
Farklı farklı böyle manzaralar, yerler falan.
Normalde burayı görecek miydi?
Bolu Dağı'na benzettik bazı yerleri.
Evet.
Yani hala Bolu'nun bazı yerlerine benziyor gibi böyle.
Aradaki be-
Bu arada kameranın kalitesini nasıl buldunuz? Onu da yorum kısmına yazmayı unutmayın. İyi mi, güzel mi, hoş mu?
Allah ben beğendim.
Kalite, kalite kontrol bir iki.
Ben epey beğendim ya.
Önceki, önceki vlogda zaten görmüş olacaksınız. Görmüş oluyorsunuz zaten doğal olarak.
Görmüşsün.
Aa mami. O ne la?
Çatır pıtır.
Havanın berbatlığına bakın, çok fena.
Bak girdiğimiz mekana gel.
Oo, ilerlerde kıyamet gobay. Vallahi sıkıntı. Bak köyden geçiyoruz arkadaşlar. Burger King var, AutoZone var.
Otozon var.
Yani AutoZone dediğimiz olay tüm araba parçalarının satıldığı yer. Yani genel olarak yüzde seksen, yüzde doksan. Böyle araba dealerları var. Buralar köy olduğu için e, köylerde işte bu tarz pick-up'lar falan satılıyor. Böyle tuhaf tuhaf Amerikan restoranları falan var.
Nerede? Nerede?
İşte abi hava çok kötü lan ileride.
Sprinter mi lan?
Bayağı kıyamet kopuyor ha orada. Bizim çıktığımız yer herhalde oraya yönlendi oradaki bulutlar. Kara bulutlar. Bir anda havanın modu değişti ha. Of oğlum ne o? Kümülhonimbus mu?
<laughs> Kim? Kim?
<laughs>
Bulut. Ha?
O kadar bilmiyorum hocam.
Neresi bilmiyorsun ya?
Allah bir geçen
Sen de kamera bütün bilgilerin siliniyor mu abi? Ben anlamadım bu işten.
geçen bir tane video izlediydim.
He.
Orada anlatıyordu pilot abimiz. Bunlar çok böyle hava durumu şeyleri bir eğitimleri alıyorlarmış.
Yes. He.
Orada anlatıyordu. Ama ben tabii dinlerken daha sonra lazım olacağını düşünmediğim için şey yapmadım. Birden karanlık oldu lan.
Birden karanlık oldu yani. Hava pat diye gitti yani. Şu anda parlaklığı kıstılar. Oğlum çok kötü, bulutlara bak lan. Abartmıyorum abi, şu bulutlara bakar mısınız arkadaşlar?
Abi çok çok şekilli ha.
Felaket. Oo.
Bir yıldırım yok mu?
Ne lan?
üç, iki, bir. Bak kovası bırakmışlar.
Evet. Buralar genel olarak böyle. Işığı bir açalım.
Gene bir Bolu dağımız oldu.
Aç, açtık ışığı. Böyle ormancı mı gidiyorsun lan? <laughs> Ormancı arabası.
Ormancının peşindeyiz. Harbiden.
Mehmet gidiyor lan.
<laughs> Adana'da.
<laughs> Mehmet var Adana'da.
Lan dön artık dön.
Mehmet Dağ Deviren. Evet, Fındıklı Aksu'ya doğru saptı. <laughs>
<laughs> Paşa fikri.
Paşa Bükür'e doğru saptı. Ulan Mehmet vallahi ne adamsın lan vallahi. <laughs> Mehmet kardeşimize buradan selamlarımızı iletiyoruz.
Tüm ormancı kardeşlerimize, Tayfun'umuza, İzmir'deki yangına müdahaleye gittiler sağ olsunlar.
Tüm ormancı kardeşlerimize. Evet. Allah razı olsun. Elleriniz dert görmesin. Rabbül Alemin sizi her zaman korusun ve şu an şu an yol kırk altıya bağlamaya konuşamadım.
Bak bak bak. Altı New York'ta kaldı.
Şu anda hava beni biraz şey yaptı.
Jersey'de kaldı.
Ee, sözümü falan kesti yani şu an.
Boşuna kaçtı.
Bayağı ıh emmi. Abo ne la? La böyle Allah Allah. Janet Flea Market.
Ama bizi teğet geçti gibi ha.
Hmm, olabilir. Biz bir rıjt yaptık galiba biraz. Bak buralar biraz daha açık gibi sanki ha. Ne dersin?
Ön camımızdaki çatlak giderek büyüyor.
Aa, ön camımızdaki çatlak büyüyor. Chicago'ya gidene kadar böyle herhalde buraya kadar gelecek. Tam Chicago'ya geleceğiz, burada olacak çatlak.
Bak bu sabah burada bir yerdeydi.
Tamam aynen, sabah oradaydı çatlak.
Bu sabah buradaydı. Sonra buraya geldi. Sonra buraya geldi.
Sonra buraya geldi. Ulan arabayı muayeneye soktuk.
Bekliyoruz biz ne zaman patlayacak. Mustafa'nın camı patladı.
Nazar değdi ya herhalde, bilmiyorum, anlamadım. Değişik mevzu.
Arabadan atlayınca
Arabadan atladı, camı patladı. Arabadan atladı, camı patladı. Cırtı cırtlak, camı patlak. Cırtı cırtlak,
buraya koyacağız mı? Koymayacağız galiba değil mi?
camı patlak. Kapı koyacağız oğlum.
Koyacağız mı?
Niye koymayayım? Bir şey demiyorum ki. Kötü bir şey yok ki.
Doğru.
Kötü bir şey var mı kardeşim?
Doğru.
Ben kötü bir şey göremiyorum. Sen göremiyor musun? Duyuyor musun?
Ben görmüyorum. Duyuyorum.
Ben de görmüyorum. Duymuyorum. Duymuyorum.
Kötü bir şey varsa o da camın patlak olması. Cırtı cırtlak.
Bak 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 bak. Şıkır şıkır yapmaya başladı ama.
Şaka mı bu lan? Şakur şukur yapay bak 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 bak. Bak bak.
Bağırma lan milletin içinde!
Ee, evet.
Polislerde eski kasası kaldı mı bunların ya?
Çok eski değil. Bak şimdi geçecek bak şimdi.
Ya bir.
Bak şimdi bak bak bak. Hadi geç artık.
Yavaşladı biraz da geçsin artık.
Oo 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 geldi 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 geldi. Of of.
Geldi.
Geldi. Olta geldi.
Hadi.
Bakalım ilerleyen saatlerde bizi neler bekliyor.
Devam.
Bakacağız.
Bakacağız.
Arkada da şöyle Anatolia poşetleri falan.
<laughs> Bir saat sonra video tekrar açılacak da Bozkır'a şak diye geçecek.
He. Bir saat sonra da kar yağarken, he, kar yağarken çekeceğiz.
Arkadaşlar çatlamız buraya geldi.
Böyle. Evet. Güneş çıktı. Birazdan yağmur diner.
Hani şey nerede?
Güneş parlar.
Abi bir yerlerde şey olması lazım. Güneş oradaysa gökkuşağı gördüm.
Aha hani lan?
Solda orada.
Hani o?
Ha görüyor musun?
Vallahi. Aha gördüm vallahi aha.
Gör, gördün. Aha!
Aha vallahi gökkuşağı.
Ya.
Çok iyi ya.
Evet.
Her şeyi görüyoruz şu an var ya. Vay anasını. Çok iyi, çok iyi. İyi oldu, iyi oldu. Bu yolculuk iyi oldu. Yani iki günde mi? Üç günde mi? Üç günde üç bin kilometre mi yaptık?
Üç gün mü oldu? Bugün ne günlerden?
Cumartesi günü çıktık öğlen. Pazar günü gece, yani cumartesi pazara bağlayan gece üçte falan oteldeydik.
Pazartesi oldu. Evet.
New Jersey'ye geldik Chicago'dan. Sonra pazartesi günü sabah, sabah değil öğlen kalktık. Arabamızın muayenesini yaptırdık. Sonra tekrardan yollara çıktık. Yani e, bu road'u tamamladıktan sonra ne kadar olmuş oluyor?
Çek kardeşim.
Aa, üç bin.
Çek kardeşim çek.
üç bin oluyor. Çekeyim kardeşim.
Bir de şey yapsana ya, bir vlog çeksene bakalım.
Vay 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 vay. Evet. Mekana giriş yaptık. Kardeşimle birlikte.
Artık ufak tefek.
Şimdi arabanın içini biraz toparlayacağız. Şöyle böyle minnoş minnoş bir süpürgemiz var.
Dur. Sonra bize
Şöyle minnoş. Agu bugu. Bunu biraz arabanın içini temizleyip yola koyulacağız.
Geldik. Aldığımız işte şeyleri, yaptığımız alışverişi ufak ufak buraya düzüyoruz tıra. Ama iyi geldik. Yarın işbaşı, yani yarın oldu gerçi de. İşte çalışmaya başlayacağız artık. Gezdik dolaştık. Arabamızın muayenesini yaptırdık. İşte ufak bir problem var. Arabanın maalesef ön camı çatladı. Tırdan sekip gelen taştan dolayı. Onu yaptırmamız gerekiyor ama ne zaman yaptırırız? Ne zaman yaptırırız? Allah bilir. Hiçbir fikrim yok. Nasip, hayırlısı ne zamansa artık. Arabayı zaten kullanmıyoruz.
Biden kullanmıyorsanız verin baba.
Yani kullanıyoruz da e, sürekli değil. Arada bir. Nadir zamanlarda. Aklıma geliyor, geldiği gibi de gitmeyi bilmiyor. Ay.
Ay.
Evet, mami, mami yine bir şeyler deniyor.
Ben açı alamıyorum ki babası. Kafanı çekiyor bak.
Açu.
Neyse ki kendi.
Açuk al işte. Arkadaşlar böyle böyle bir vlog çekmek istedik yolda da. Evet. Yol sürecini de çekmek istedik. Çok fazla gerçi çektik ya, bayağı güzel şeyler çektik. Sanki ha, manzara falan.
Ya zaten on dakika yol çeksek de çok hoş olmazdı. Gerekli kadarıyla.
Yani yani ufak işte eğlence tadında.
İnşallah
Yemek yerken falan böyle izleyebileceğiniz tarzda bir vlog çektik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Abone olmayı, like atmayı ve görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Konuşmakta biraz zorluk çekiyorum. Çek kardeşim. Saat kaç? Şu anda burada saat sabah beşi dokuz geçiyor. O yüzden biraz literally yani. <laughs> Literally. Literally. Evet. Burada kapatabiliriz. Bye.